POLİSİN yine kendini bilmezlerle imtihanı vardı. Kısıtlamayı delip sokağa çıkanlar suçlarını kabul etmek yerine taşkınlık çıkardılar. İçlerinden biri polisi Irak'a, Suriye'ye sürgüne göndermekle tehdit etti.
Bu arkadaştan da şikayetçi.
Tamam çek elini, bana ne dokunuyorsun? Sen kimsin lan?
Sen bağıramazsın. Yeter benden seslendir. Senden önce şikayetçi oldum zaten. Seni Irak'a yollayacağım.
Kısıtlamayı deldi, yakalanınca üste çıkmayı denedi. Baktı işe yaramıyor, polisi sürgünle tehdit etti.
Suriye'ye yollayacağım. Suriye'ye yollayacağım.
Bolu'da biri doktor, diğeri ilaç mümessili iki kişi kısıtlama saatinde alkol alıp gittiği pizzacıda olay çıkardı. Sabırlar taşınca polis çağrıldı.
Bu arkadaştan da şikayetçi.
Tamam çek elini, bana ne dokunuyorsun? Sen kimsin lan?
İlaç mümessili polisi tehdit etmeye başladı.
Suriye'ye yollayacağım. Seni Irak'a yollayacağım.
Beni Irak'a, tamam güzel.
Kontrol için götürüldükleri hastanede de olay çıkardılar. Bir polisi yaraladılar.
Bıçağı at yere. Hasmım var.
Aksaray'da ise denetime takılan iki kişiden biri hırsızlık suçundan aranıyordu. Diğerinin belinde de bıçak vardı.
Bıçağı veriyor mu vermiyor musun? Bıçağı at yere.
Abi satma. Bıçağı vermeyince polis biber gazıyla müdahale etti.
Bırak. Bıçağı bırak.
3150'şer lira ceza kesildikten sonra ikisi de emniyete götürüldü.